Herkese selamünaleyküm. Trabzon'dan ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün günlerden pazartesi. Normalde inşaata çalışmaya gidecektik, söylemiştim. Fakat planlarda bir değişiklik oldu. Yarın gideceğiz inşallah bir aksilik çıkmazsa. Çünkü bugün taşınacak olduğumuz eve mutfak ustası geliyor, pimapen ustası geliyor, laminant parkem geliyor, laminant sökülecek. Bir sürü iş çıktı ve hepsi de bugüne denk geldi. Nasıl olduysa. Abimin inşaat işi bir günlüğüne ertelenmiş oldu. Bir sonraki gün gideceğiz. Şimdi çiftliğe geldim ben. Abim benden önce indi. Bir bakalım. Aklım hep Ceylan'da. Biliyorsunuz doğumu çok yaklaştı. Artık her an doğum gerçekleşebilir. O yüzden korkuyorum. Ben yokken doğum yapar, yapamaz, bir sıkıntı çıkar. Buzağı kaybederiz, anneyi kaybederiz. Allah göstermesin. İkisini de birden kaybedebiliriz. Her şey olabilir yani. Her zaman en kötüyü düşünerekten hareket etmek gerekir. Ona göre tedbir almak gerekir. Kafaya da takıyorum yani haliyle. Şimdi gelin bir bakalım. Herkese günaydın. Günaydın kızım. Gel abicik bir dokunsun sana. Abim henüz yedirmemiş hayvanları belli karınlarından. Direkt sağıma başlamış. Ben hemencecik hayvanlarımızı yedireceğim. Bir Ceylan kızıma bir bakayım. Kızım. Kızım. <laughs> Ceylan kızım. Ceylan kızım. Nedir senin durumun? Hı, ağrın mı var? Kuyruk sallıyor da. Bir bakalım. Arkasına geçip memelerine bakalım. Çatısına bakalım. Kalçalarına bakalım. Da bu hayvanın notunu verelim yavaş yavaş. Ceylan'ı yıkamıştık. Gene tezek yapmış her tarafını. Yine yıkarız. Bakalım. Evet, biraz boşalma var. Yani bugün doğurmaz da yarın doğum olabilir. Belki bugün de mi doğurabilir? Ağrısı var sanki ama çatılar sert duruyor ya. Düvedir, belli de olmaz. Bakarsınız bugün doğum yapar. Biz artık kontrol etmeye başlayacağız onu. Allah'tan hayırlısı. İnşallah hayırlısıyla buzağısını dünyaya getirir.
Sağım bitti. Yemleme işi de tamamdır. Bu arada 1 kilo da arpa ilavesi yapmaya başladım hayvanlarımıza. Şu anda 6 dur 4 4 tam 8 arpayla 8 kiloydu. Normalde de 8 kiloya kadar çıkarmıştım ama şimdi farklı bir yem verdim. 8 kilodan tekrardan başlıyorum. Rasyon düzenlemesini bir anda gene yüklenmeyelim. 3-5 gün sonra günlük yani 9 kilo civarlarında kesif yem tüketmiş olacaklar. En son 10 kiloya kadar çıkaracağım. Eğer çok bir farklılık göremezsem ya da herhangi bir değişiklik göremezsem 8 kiloda sabitleyeceğim hayvanlarımızı. Aldığım süte de razı geleceğim yani arkadaşlar. Bir tek aklımda kalan slash takviyesi yapacağız. Alacağım, onu da deneyeceğim ama şu anda değil. Biraz zamana ihtiyacım var. Onu da deneyeceğiz hayvanlarımıza. Ceylan'ın yavrusunu sordunuz bana ne yapacaksın diye. Yani tabii ki ilk öncelikle hayırlısıyla dünyaya gelsin. Çiftliğimizin sağlığı için satmayı düşünüyoruz artık. Süt talebi var ama bakın işte orada 7,5 kilo şu anda süt yiyor hayvanlar. 7,5'da akşam yiyecek. 15 litre sütü buzağlara veriyoruz biz günde. Bu da doğarsa, yani bunun da buzağısını bakmaya başlarsak günde 20 litre süt yemiş olacaklar. Bu da yani en kötü 10 liradan bile verseniz 200 lira yapar. 200 lirada hayvanların neredeyse günlük yem masrafı, yani bir çuval yem masrafı. Yani tam olarak karşılamıyor ama hemen hemen karşılıyor sayılır. Yani buzağı satacağım artık. Bu işin şakası kalmadı. Yapacak bir şey yok. Çiftlikten ayrıldım. Şimdi eve geldim. Videonun başında da söylediğim gibi bugün çok yoğun bir gün bizim için. O yüzden bir türlü videoya giremiyorum. Dur şu işi de halledeyim sonra çekerim diye diye eve kadar geldik. Şimdi de arılara bakıyorum. Öyle bir 5 dakika bakayım onlara. Sonrasında eve gidip üstümüzü değişeceğiz. Çiftliğe inip sütleri alacağız. Süt dağıtacağız. Yeni evimize gideceğiz. Laminat parke gelecek. Zaten saydım bunları size. Hepsini göreceksiniz bugün içerisinde. Şöyle bir kamerayı döndürelim. Bakalım şu arıcıklarımız ne yapıyor bunlar.
Şurada kaseleri var. Azıcık bir şey bal koymuştum oraya. Yiyorlar ya. Bildiğiniz balı yiyorlar. Oradan alıp buradan içeri getiriyorlar. Şerbet de vermek istemiyorum onlara. Hemen ilk günden hayvanları yapay maddeyle beslemeyelim. Birazcık da gidip bir yerlerden çiçek miçek bulsunlar, keşfetsinler sağa sola istiyorum. Tamam, hepsi içeride ya. Bunlar niye böyle yapıyorsunuz siz? Gidin bakayım. Bak burada bir sürü çiçekler var. Aha. Bak bunlarda hiçbir tane bile arı yok. Bunlar da kapatmış ağızlarını. Neyse hadi işimize dönelim biz. Araba kilitli. Anahtar nerede? Zeynep anahtarı getirir misin bana kızım? Arabanın anahtarını unuttum, iyi mi? Acelede. Koş Zeynep, geç kaldık hadi. Ay, benim bicirik kızım. Apar topar çıktık arkadaşlar. Kuzey sen gelmesen olmaz mı? He Kuzey.
Olmaz.
Neden ama?
Elindekini niye almış sorsana.
Neden aldın elindekini? Ha inşaata gidiyor. Ha, o yüzden mi? Evde tadilat var, o yüzden mi aldın?
Neden aldın anneciğim elindekini? Ne yapacaksın onunla? Demin diyor ki bunu alıyorum çünkü evi ölçeceğim diyor.
Kuzey gelmesin. Çünkü biz
Onun ölçme şeyi olduğunu biliyor.
Ha, oğlum biz dondurma yiyeceğiz de sen gelmesen olur mu?
Bırak onu.
Bu kimin? Olmaz.
Ama biz dondurma yiyeceğiz.
Bu kimin?
Çocuklar ya dondurma.
<laughs> Yani öyle bir şey diyorum ki.
Hani bu kimin?
Bilmiyorum anneciğim, yerine koy elleme.
Yani
Evet hadi gidiyoruz.
Olabilir.
Çok geç kaldık ya. Bankaya uğramam lazım.
baba şurada yerlerin çok var.
Sen beni eve bırak, kendin dolaş.
Şimdi baba.
Efendim.
Baba.
Tamam anneciğim.
Tamam tamam oğlum.
Baba şurada.
Sütleri aldım. Hayvanlara şöyle bir bakayım. Abi yonca verirsin onlara. Abim burada 30 litre süt aldım. Normalde bugün dağıtım günümüz değil. Gitmişken de sütleri bırakayım dedim. Çuval aldım. Evde lazım olur diye. Sessiz olun çocuklar.
Neden bakayım?
Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tam zamanında yetişmişiz ha. Bakın nakliyeci araç.
Laminatları getirmiş. Laminatlarımız şöyle. Şunlar süpürgeliklerimiz.
Anne. Bakar mısın? Şu bizim yeni koydum.
Değil, değil. Değil anneciğim.
Neden koydun?
Hayır, bizim var.
Mario. Laminatı söküyordum arkadaşlar. Mobilyacı ustamız aradı. Geldik sayılır dedi. Ben şimdi laminatı sökmeyi bırakacağım. Şu mutfağı bir temizlemem lazım. Baksanıza mutfak berbat bir halde.
Evet, evet. Temiz temiz yapalım.
Şu mutfağı bir temizleyelim.
Samet.
Süt de var arabada. Burcu ben sütleri de verip geleyim olmasa. Nasıl yapsam bilemedim ya şu anda.
Samet tuvaletten çıkar mısın? Samet.
Hı.
Aslında Migros'tan şöyle şey malzemesi de alabiliriz. Hafif böyle fırça gibi temizlik.
Fırça mı?
Fırçamız var. Fırça almaya gerek yok.
Ha, burada var mı?
Yok, fırçamız var.
Nerede var?
Evde, köyde.
Evdeki fırça şu an buraya bir işe yaramıyor.
Faydası olmayacak. Yok yani bir dahaki görüşürüz.
Neyse dur ben dur şimdi dur bir sakin. Bir kafamı bir toparlayayım.
Yok şöyle.
Arabada çuvallarım var. Onları önce bir alayım. Şu mutfağı bir temizleyeyim. No panik kuralını uyguluyoruz şu anda. Paniğe gerek yok. Hallolacak. Hepsini halledeceğiz Allah'ın izniyle. <laughs> Şimdi bağırıyormuşum. <laughs> Panik yok dedim ya. Yetişin. Aşağıda malzemeler de var. Az önce gösterdim. Onların da yukarı taşınması lazım. 6 paket aldık. Daha. Şöyle inelim. Şimdi Burcu'nun mutfak dolapları geldi. Bunlarda kağıt mı var Burcu?
Hı hı.
Bantlamışlar komple.
Çok beğendim.
Burcu'nun mutfak tezgahı.
Burcu'nun ne demek ya bizim?
Yok yani sen kullanacağın için sürekli.
Hep birlikte yemek yiyeceğiz o tezgahta. Bak şurada, bak bu senin tabağın. Zeynep'in, Kuzey'in, şu köşede de benim. <laughs> Tamam mı?
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Ötekisi 45 santim o şey. Kahve makineleri için.
Bu ne?
Ha, arkası parlak bunda. Şey.
He, bunun arkasına mı pardon?
Hı hı.
Tamam. Güzel. Bir de bunun şimdi yemek masası mı olacak?
Evet, buna ben boya vurdurmadım. Doğal renginde kalsın istedim. Mutfak için orada ama masa, mutfak, ay salon masamız da aynı ahşaptan yaptım. Ona meşe rengi boya vurdu. Ben parke
Şunlar uzun uzun değildi de küçük küçüktü böyle. Daha kare kareydiler sanki.
yok, parke görünümü demişti. Böyle.
Anladım.
Zeynep'ciğim bu tarafa geçer misiniz?
Tamam.
Sen beğendin mi? Ben çok beğendim.
Yok güzel yani. Ben pek anlamam bu işlerde.
Takınca çok hoşuna gidecek. Ben çok beğendim.
Hayır,
Ahşap en azından yani şey değil, MDF değil, sunta değil.
Tabii canım.
Sağlam ahşap. Yemek masamızın da öyle olması çok güzel, hoşuma gitti. Biz çünkü çok arada kaldık. MDF'ye mi dönsek diye. Çünkü ahşap çok maliyetli. Ama yemek masamızı da böyle yaptırdık. Çok, ay, çok hoşuma gitti.
Anladım.
Evet.
Son laminantlarım burada. Bunları da taşıdım mı laminant taşıma işim bitiyor. Laminant sökmeye devam ediyorum.
Denize baka kaldım. Çok güzel. Esiyorum.
Denize mi? Biz denize böyle yandan yandan bakıyoruz arkadaşlar. Ön taraflar pahalıydı zamanında. Alamadık. Aslında yani bir 50 bin lira fark vardı bu daireyle şu ön taraftaki daire. Ama olmadı mı olmuyor. Bakın şurada aşıklar geziniyorlar. Aşıkları gördünüz mü? <laughs> Mutfak dolabımız geliyor bir yandan. Neyse ben şimdi şurayı bir sökeyim. Ustalar laminantımızı çakacak da. Az bir yer kaldı arkadaşlar. Parkenin sökülmesine. Bu parkeyi de ustamıza vereceğiz. Bu mobilyayı takan ustamıza. Şey varmış. Böyle yaylada yani mezarada köyde bir kulübe yapıyormuş. Oraya yapacağım dedi. Ben de verdim. Çöpe atacaktım yani. O işten de kurtardım.
Kuzey çık oradan. Kuzey çık oradan. Kuzey çık oradan.
Gel bak sen şuraya yaramaz çocuğa.
Hadi çıkıyoruz.
Hadi gidiyoruz tamam. İşleri yavaş yavaş yanına koymaya başladık. Parke işini hallettik. Malzemeyi taşıdım yukarı.
Kuzey.
Eski laminantı da ustamıza verdik. O dedi ben hallederim sen bırak deyince öylece bıraktık. Şimdi mutfak anlığını tekrardan bakmaya gidiyoruz. Öyle mi Burcu? Başka taş bakalım mutfak anlığına.
Bilmiyorum yerdesin.
Böyle nazar boncuklu taşlar var bir sürü. Hemen evimizin yakınında bulunan Koçtaş'a geldik. Buradan mutfak anlı seramiği bakacağız. Burada yeni açıldı. Bakalım bulabilecek miyiz aradığımız kanı.
Yok arkadaşlar, burada da yok. Depodan isteteceğiz diyor buradaki arkadaş da. O da gene 5-6 günü bulur dedi yani gelmesi. İlk önce foruma gelecekmiş. Forumdaki Koçtaş'a, oradan da buraya gelecekmiş. Anne nerede? Burcu'yu kaybettik. Burcu.
Efendim sen.
Ablayı ben gördüm dur
Ne yapacağız?
He.
da. Ben ablayı gördüm dur.
Sipariş vereceğiz haftaya. Tamam bir saniye bırakın.
Haftaya mı gelip alacağız?
Yani önemli değil ne zaman geleceğim.
Sen ne priz mi bakıyorsun burada?
Yok bakıyorum işte. Neye baktım da bilmiyorum. Tamam. Bakıyorum.
Bak şimdi bak. Elle mi yavrum?
Elleme anneciğim. Bak şunlar filtreli sürahiler Samet.
İyi mi kötü mü?
Yani içinde filtreleri var. Bayağı ömürleri de var. Bak şu filtresi sadece mesela ama çok uzun ömürlü. Filtreliyor kireci. Musluk suyunu. Burası çok kompakt ama her şeyin de bulunabileceği bir şeymiş aslında. Değil mi?
Evet.
Bak prizler de var.
Gayet güzel.
Saksılar var.
Aa, bizim prizler de. Aa, bunlar krem bizim.
Evet.
Aa, şu. Bak varmış burada Burcu.
Evet. Hey.
Pahalı da değil. 19 lira hem de Vico'nun.
Değiştirelim evet ya.
Hı?
Yani özellikle salondakiler çok kırık, batık, çıkık. Çocuklar. Çocuklar.
İki çeşit Vico var. Niye bu 29 da bu 19? Ha bu priz, bu şey. Anladım.
Buradayım.
Neyse hadi bakalım. Çıkıyor muyuz?
Bir şey söyleyeyim, sipariş verelim.
Tamam, verelim siparişi.
Çocuklar bir gelir misiniz bana? Aç ağzını.
Yemek yemeye geldik arkadaşlar.
Sıcak birazcık bekleyin.
Yoğun bir gün geçiriyoruz. Tekrardan eve gideceğiz.
Ben sıcak tutmayı severim.
Tamam kıpırdamayın şimdi.
Yemeğimizi yedik. Tekrardan evimize gidiyoruz. Bakalım ustalarımız ne yapmış. Bu arada eksik malzeme teslim etmişler bize. Onu alacağız. Öyle mi Burcu?
Evet. Şilteyi
Hayır ama.
Şilteyi bırakmamışlar. Bunu da hep yapıyorlar yani. Şşt. Basmayın.
Neydi bu ya?
Şunu eksikti. Şunu 100 lira ya.
Daha seyisin önünden geçmiyoruz. Seyis. Bak bir kere yeter, bir kere yeter.
Burcu seyis ticaretten çok şikayetçi.
Önünden geçmiyoruz daha önünden.
Bu sığmadı arkadaşlar asansöre. Mecbur böyle taşımak zorunda kaldım. Şu an 3. kattayım. Bakın. Ve çok ağır. Bir katım daha kaldı. Bundan sonra tamamdır.
Malzemeyi çıkardım. Şimdi şu lavaboyu sökeceğim. Bu lavabo değişecek. O da geldi şu içeride. Ustamız yeni böyle dolaplı lavabo takacak buraya. Şöyle bir anahtarımız var. Lavaboyu buradan iptal ediyoruz. Nasıl edeceğiz şimdi? Neyse bakalım. Malzeme tamamdır. Yarın laminanta başlıyor ustalarımız. Burayı da onlar kaldıracak. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Çocukları eve bıraktım. Ben de anneme geldim. Arabayı bıraktım. Şimdi çiftliğe gideceğim. Abim de yeni inmiş aşağıya. Annem söyledi şimdi. Gidip çiftliğe yardım edeceğim. Üstümü değişmeyeceğim. Üstüm batmış bir şekilde. Dondurma bile düşürdüm üzerime. Böyle gidip bunları çıkarıp sonra makineye atacağım işte. Annem de namazcık kılıyor içeride. Bay bay. Aha. Namazını kılıyor. Oturarak kılıyor. Ayak beli ağrıdığı için. Dün canlı yayında çok fazla civcivlerden soru geldi. Abi civcivleri sattın mı? Ne oldu? Öldüler mi? Kaldılar mı diye. Satmadım. Duruyorlar. Ölmediler de. Şimdi onları çekeceğim sizlere. Annemin çiçeklerine bakın. Bunları baldızım Portekiz'den gönderdi. Burada yok herhalde bu çiçeklerden. Bakın. Ayçiçeğine benziyor yani. Ayçiçeğinin daha anam polen gibi kokuyor. Yani böyle şey kokuyor. Arı şeyi gibi. Bunları getirsem benim arılara mı şey yapsam? Bunlardan bal mı yapsalar? Annem çok sever çiçeği. Bakın bunlar böyle. Bunlar böyle. Her yerde vardır bir şeycikleri. Şimdi civcivlere bir bakalım. Öncelikle Bay Daffy, Bayan Daffy'nin bebekleri burada. Bunlar 5 taneydi arkadaşlar. 2 tanesini komşumuza verdik. Hemen orada. O da çok seviyormuş ördek yavrusunu.
3 tane de bize kaldı. Yeter de artar bile. Yani biz sonuçta bunun ticaretini yapmıyoruz. Öyle süs olsun diye. <laughs> Bakın bıldırcın bağırdı. Süs olsun diye çıkardık. Anam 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 anam. Anam yılana bakın yılana. Aha işte buyurun buradan yakın. Anam. Oradan çıkamıyor muhtemelen ha. Ördekler yiyecek onu. Dur bakalım. Onu kurtaralım. Git bakalım. Çok korkuyorum senden ama git. Evet, yılan da orada bakın. Su yılanı bu. Zehirsizdir. Babamın patates ambarı. Bu Yaman. Otur. Hayır Yaman. Ich bin der Ausland Yaman. Ana. Sen beni mi ısıracaksın? Sen beni mi ısıracaksın? Isırır ısırır ha. Bunu sağa solu belli olmaz. Dur tamam. Tamam. Yaman'ı birazcık korkuttuktan sonra civcivlere bakabiliriz. Öyle sevince onu şımarıyor. Kızıp bağırınca da oraya giriyor. Şimdi burada melez viyandotlar var. Şu melez mesela. Bu melez. Bunları ne yapacağız ben de bilmiyorum. Orijinaller de var. Şu arkadaki orijinal. Bakın ben size göstereyim. Şunlar çakma. <laughs> Bunları kesip yiyeceğim. Şu orijinal, şu orijinal, şu arkadaki orijinal, şu orijinal. Yani çok da orijinal yok ya. Ne olacak ben de bilmiyorum. Aa, hindiler. İki tane hindim var. Biri burada, diğeri nerede?
Ölmesin sakın. Ha şurada şurada bak. Deve kuşu gibi bakıyor. Bunlardan inşallah erkek çıkan olur da ben çok severim erkek hindiyi. Öyle kabarıyor ya. Güzel oluyor. Çiftlikte süs katar, süs olur. Bakın viyandotlarıma inşallah ferikçik çıkarsınız da sizleri arttırmış olurum daha da. Aha bıldırcınlarım bağırıyorlar. Şöyle bir tane alayım. Anam bayağı da ağır ha. Baksanıza ya. Hakikaten bayağı ağır. Yakına yumurtlar onlar. Baksanıza horozlamaya başladı. Ya. <laughs> Evet. Peki ya bu civcivleri ne zaman çiftliğimize götürüp renklerimize bağlayacağız? Biraz daha durmalarını istiyorum. Çünkü fare tehlikesi var aşağıda. Yani belki de bu boyda bir şey yapamaz ama daha önce başıma geldi. Civcivlerimi bildiğiniz topladı gitti yani fare. Gözümle de gördüm saldırırken. Onlar küçük tabi. Ondan sonrasında daha aşağıya öyle civciv falan yapmadık. Hep bir tedirgin olduk hani fareler çalacak diye. Bu boydakilerine bir şey yapamaz muhtemelen ama riske atmayalım. Bir ay daha dursunlar burada. Sonra aşağıya alırız. Ördekler zaten aşağı gitmelik. Onları belki bunlardan önce getiririm. Bakalım. Zaman içerisinde belli olacak. Daha civciv çıkaracak mıyım? Hayır. Çıkarmayacağız. Normalde bu sene çok civciv çıkaracaktım ama hevesim kaçtı. Annem o işte köy tavuklarını benim viyandotlara katınca hangisi viyandottu, hangisi köy tavuğuydu. Makineye koymak istemiyorum açıkçası. Irk dışı tavuk bakmak istemiyorum boş yere. Şimdi karışık koyuyoruz. Aha bakın orada var 13 tane tavuk civcivi. 4-5 tanesi viyandot. Diğerleri hep melezleşmiş. Boş yere bana göre bu zamana kadar bakıldılar. Ne gerek vardı? Köy tavuğu olmasaydı sadece viyandot yumurtası olacaktı. Makineye koyduğumuz her yumurtadan da viyandot çıkacaktı. Daha hevesli ve daha gönüllü bakacaktık. O yüzden kondurmuyorum. Annem de kondurmaz herhalde. Bilmiyorum ne yapacak, ne edecek. Belki kondurur ama zannetmem.
Durumlar bu şekilde. Sonra Ceylan, yani yarın inşaata gideceğiz. Abime yardım edeceğim. İnşallah yarın doğum gerçekleşmez. Çünkü inşaatı bir gün aksattık. Benim çıkan acil işlerden dolayı. Yarın da Ceylan'ın şeyi çıkarsa artık babam mı artık müdahale eder ya da ben gelirim arabadan müdahale eder, tekrardan abimin yanına mı giderim? Sanki de yarına denk gelecek gibime geliyor. Allah'tan hayırlısı, her zaman söylüyorum. Hayırlısıyla doğum gerçekleşsin, gerisi önemli değil. Bir şekilde atlatılır. İneğimizi kurtaralım, buzağımızı kurtaralım da gerisi rayına girer. Başka diyecek olduğum bir şey yok arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Çok tempolu ve yoğun bir gün atlattık. Yorucuydu. Çok sıcak, çok nem var. Buralar cennet gibi. Yani şu köy var ya, şu an ifil ifil esiyor. Aşağılarda yaprak kımıldamıyor. Aksine nem üstünüz başınız böyle yapışıyor size. Ne kadar yukarı çıktıkça o kadar insan ferahlıyor. Şu an olduğu gibi çok güzel burası. Çok da uzatmayalım. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.